Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Speed Racing oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, arabalarımı göstereyim. Ben biraz oynadım. Şöyle arabalarım var. İlk başlangıç arabası, ikinci araba, üçüncü araba diye gidiyor arkadaşlar. Ben şu an 4x4'teyim arkadaşlar ve gelin hemen trafik modu dedim ve oyunumuza başlayalım, arabamızı sürmeye. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Arkadaşlar, burada böyle yerler var uçulacak. 4x4 arabanız varsa oyunda buralara gelip böyle yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, oyunun içi çok iyi yapılmamış. Yani ben çok sevmedim ama biraz içten oynamak istiyorum. Şöyle döndüm. Arkadaşlar, videoyu abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, oyun fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, başka nasıl videolar gelsin? Pasaport kontrol ediyor. Ve devam ediyoruz. Buradan dağlara gideceğim direkt. O yüzden böyle döndük. Her yere çarparak gidebiliyoruz. Arkadaşlar, drift modu da var yanında. İsterseniz onu da açabilirsiniz oyuna girdiğinizde. Arkadaşlar, bu oyunu seri olarak yapabilirim. Yani tüm arabalara kilometre ile açılıyor. O yüzden sizin için bunu yapabilirim. Onun için 5 like gelse bu videoları seri yapacağım arkadaşlar. Çıkışları pasaport kontrolü. Bu araba 4x4 olduğu için çok iyi bir dönme yeteneği var. Buralara ben arabalarla çıkamamıştım normal. Bununla çok rahat çıkıyorum. Ne oluyor, uçuyorum ben ya. Ha, burada kaldım yine. Oldu mu? Tamam. Yaptım. Şimdi gidiyorum buradan direkt. Evet arkadaşlar. Böyle yollar var.
80.000 altınım var. Toplam hepsinden 5 tane geliyor. Dün de topladım. Bugün de topluyorum işte arkadaşlar sizinle de. 4x4 olduğu için araba istediğim gibi gidiyorum. Bir de hızlı gidiyor araba. Arkadaşlar. Reklamdan sonra tekrardan sizlerleyiz. Arkadaşlar arabanın dönüşü, frenlemesi falan hepsi çok iyi. Sonuçta 4x4 araba. Hepsi olması gerek. Sollayamadım bir türlü ya. Tamam, ben buradan gidiyorum. Yeter ya. Sakin sakin gidin. Benim gibi gideceksiniz. Buralarda gidecekseniz benim gibi gideceksiniz ya. Ben de gidemiyorum. Araba boşta. Nereye düştüm ben ya? Ben uçuşuyorum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Herkese çarparak gidiyorum. Her 2 saatte bir arkadaşlar coinler yenileniyor. Aldığınız coinler geri geliyor. Tek 2 saat sonra gelip tekrar coinleri alabilirsiniz. Arkadaşlar. Arabanız mesela hasar aldığında buna basarak düzeltebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ne kadar sakin gidiyorlar ya. Ben de bir öyle gideyim. Deneyeyim de ben de olmuyor öyle bir şey. Arabanın dışı da iyi. Güzel. Niye duruyor? İlla bana bunu yaptıracaklar ya. <laughs> Gönderdim onu, kaç. Kaçıyoruz hemen. Uçuş modunu aktif ettik ve gidiyoruz. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Pasaport kontrol edildi ve devam. Arabanın hız speedini öğreneceğim. Şuradan sona kadar gideyim bari.
Bakalım ne kadar basıyor maksimum araba. Gidiyor, hızlı gidiyor. 200'e bağlı geliyor. 200'e yaklaşıyor. 5. vites. Bu kadar. Aa, alamadık. Geçemedik ya. 200'ün de üstünde. Oyunda gece olma var arkadaşlar. O yüzden ışık koymuşlar. Ben de otomatik yaptım. Az sonra kendi kendine ışık yanacak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olun, like atmayı unutmayın. Ben niye her yere çarpıyorum ya? Daha tam alışamadım. Ama alışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar arabalar kilometreyle açılıyor. Mesela sıradaki araba Subaru ve 50 kilometre, oyunda 50 kilometre gidersek açılıyor. 4 kilometrede ikinci araba, 8 kilometrede o Mustang. Bu da 25 kilometrede açılan arabaydı. 35 kilometrede şöyle altın veriyor. 50 kilometrede sonra 52 kilometrede arkadaşlar böyle şeyler veriyor. Devam dedim ve yolu tekrardan devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle uçalım direkt buradan. Olmadı ya. Orada bu ne? İkinci radar. En iyi skor şeymiş. Ben yapmıştım arkadaşlar. Şey kazanmak için, altın kazanmak için. Yani güzel altın kazanılıyor. Burada bir şey var. Her yere giderim ben. Şu alt alamadım artık. Hızlı döneceğim. Hemen 6. altında bulduk oyunda. Burası neresi? Exit. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Çıkın önümden. Hemen şöyle döndük. Gidiyoruz. Pasaport kontrol edilmedi. Heh, edildi şimdi. Geç kaldılar hızlı gidiyorum diye galiba. 32, 35 kilometreye az kaldı. Herkesi uçuruyoruz. Araba çok güçlü ya. Arabada hasar dahi yok. Çok güçlü bir araba ama Subaru'da çarptığımızda hasar gelecektir. Araba sürekli uçuyor, bir şey yapıyor ya. 32 kilometreye çıktık neredeyse artık. Altınlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir ayarlama yaptım ve hemen geri döndük. Oyunumuza devam da ediyoruz. Araba drift modunu açmadan drift atıyor ya. Ama hızlanınca atamıyor. Hızlıca gidelim. Uçalım. Oradan dönelim hızlıca. Arkadaşlar oyunu ben aslında sevdim ama arabanın işlerini daha iyi yapabilirmiş yani oyun yapımcısı. Oyun işlerindeki şu panelleri de yapabilirmiş, hız göstergelerini. Ama oyun bu haliyle de bence güzel arkadaşlar. Çarptım yine ya. Hemen geri dönüp devam edelim. Başlatalım hemen 3. radarı. Para kazanırım belki mümkün. Abi böyle mi gideceğim? Hı. 520, 274 kilometre gitmişim. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. İyi yol tutuyoruz arabada. Frene basmamak lazımmış. Böyle arabalarda. Kayıyor direkt. Buradan drift modunu da açmayacağım. Açsam dönemem bile arkadaşlar. Öyle bir şey yani, baksanıza. Daha hemen yalpalanıyor tekerlekler. Nereden nereye gidiyoruz lan? 300'e çıkıyor arkadaşlar Corvette ilk araba. Bu nasıl oluyor ya? Nereden olduğunu anlamış olduk. Güzel. Final mi? Hala mı değil ya? Heh, finale geldik şimdi. Ama ben hala uçuyorum havada. Hemen döndük. Arabaya ne olmuş ya? Ha, 5000 şey geldi. Ne oldu? En baştan başlatmadım herhalde. Devam dedim. Heh, tamam, arabamıza geri döndü. 14 kilometre daha gidersem 14.96 kilometre arkadaşlar. Subaru geliyor. Ama arkadaşlar Subaru ile öbür videoda oynayacağım. Süreceğim yani. Araba basmıyor.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, burada videonun sonuna geleceğim artık. Arkadaşlar, bugünün son ikinci ve son videosuna hoş geldiniz. Son buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, yarın kaçı bilmiyorum ama büyük ihtimal çarşamba günleri 3 video geleceği için ona hazırlanıyorum arkadaşlar. Nasıl videolar gelebilir diye yorumlara yazabilirsiniz. Her çarşamba 3 video, öbür günler 1-2 video arkadaşlar atıyorum. Bunu da unutmayın. 4x4 araba çıkamıyor arkadaşlar. Çıksana araba. Çıktı. Tamam. O zaman arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum. Ve bay bay.